Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Çok da özledim. Öğretmenler günü kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsın. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
Canım öğretmenim, sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenim, siz bizi aydınlatan bir ışıksınız. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler günü kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. İyi ki benim öğretmenimsiniz.
Öğretmenler günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. Kalbimdesiniz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.